Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. İçeriğimizin konusu yeni aldığım akülü matkap ile ilgili. Einhell markasını tercih ettim. Yaklaşık dokuz aydır kullanıyorum. Bu geçtiğimiz iki bin yirmi iki yılının Kasım'ında almıştım. E, kampanyalı gayet uygun bir fiyata denk gelmişti. Çantalı olarak geldi. Bunda çantayı ekstra almadım. Daha sonra bir içerik daha çekeceğim. Şarjlı akülü somun sıkma sökme makinesi ile ilgili. Onu da ekstra aldım. Bunda kampanya olarak çantası, iki tane iki amperlik akü, şarj aleti ve cihazımız geldi. Cihazımız çok güçlü. Alman markası biliyorsunuz Einhell. Dewalt, Bosch, Makita, Milwaukee gibi markaları tercih etmedim. Fiyatları abartılı fazlaydı. Akülerle beraber çok pahalıya gelecekti. O yüzden Einhell markasını tercih ettim. Gayet de memnunum. Yani aylardır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı, sorun yaşamadım. Ya bu içerikte gördüğünüz malzemelerin bazıları kutuya dahil değil. Bunları ekstra aldım. Şöyle ayırayım. Bunları kenara koyayım. Şöyle. Bunu da çıkaralım. Evet, bir tane daha iki amperlik akümüz var. Ya bunlar küçük basit işler için, ufak sıkma sökme işleri için, e, ahşap işleri için çok ağır işlere gelmiyor bu iki amperlik aküler. E, diğerini de somun sıkma sökme makinesinin çantasına koydum. Bu da ürünümüze dahil değil. Bu dört amperlik aküleri ekstra aldım. Gayet güçlü. E, şu anlık yeterli. Yani ağır işlerin üstesinden layıkıyla geliyor. Böyle bir tane şarj aletimiz var. Başlangıç seviyesinde. Yani bu da ideal. Ortalama hızlarda doldurabiliyor. Aşırı hızlı değil ama. Evet, şimdi bu Einhell'de şöyle bir güzellik var. Power Exchange ailesinin üyesi bu aküler. Tüm cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Matkap olur, dekupaj olur, polisaj makinesi olur, somun sökme sıkma makinesi olur. Tüm aklınıza gelebilecek bütün akülü Einhell marka cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Çantamızın içi gördüğünüz gibi brushless, yani kömürsüz, gayet dayanıklı. T E C D on sekiz slash elli L I I B L olarak geçiyor. Şarjlı akülü matkaplar arasında en güçlü cihaz şu anda bu. Einhell'de. Şöyle tetik çevirme bölgesi. Yani ister sağa ister sola çevirebiliyorsunuz. Işığımız aşağıda.
Şuradan ayar yaparak açıp kapatabiliyorsunuz. Üstte kadememiz var. Birinci kademe, ikinci kademe, ikinci kademe en hızlı, birinci kademe biraz yavaş işler için, ikinci kademe en yüksek değerleri verebilen kademe. Vidalama için, delme için, şurası da darbe fonksiyonu. Şurası tork ayarı. Çelik madran, basit bir kilit sistemi var. Elinizle tutup sola doğru çekince kilitleniyor. Sağa doğru çekince de açılıyor. Çok basit bir madren sistemi var. Bunun bir üst modeli daha var. altmış Newton metre torkta olan. altmışlık olanı şöyle. Tamam, o da güçlü bir cihaz. Ancak darbe yok. Yani sadece delme kısmı var. Darbe kısmı yok. Şuradaki B L brushless teknolojisini belli ediyor. D I küçük i de darbeli olduğunu belirtiyor. Aklınızda bulunsun. Cihaz iki bin yirmi birin sonu, yani iki bin yirmi ikide üretilmiş. Şuralarda etiketlerimiz var. Bu ürünlerin tamamını şöyle bir bilgi daha vereyim. Einhell'in sitesine girip hesap açıp kaydederseniz garantiyi uzatabiliyorsunuz. Bu brushless yani kömürsüz teknolojisinin de garantisini on yıla kadar çıkarabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun, mutlaka yapın. Tüm ürünler, şarj aletleri, aküler, ürünün kendisi de dahil olmak üzere. Ya bunu da nasıl yapıyoruz? Şuralarda Q R kodlarımız var, seri numaralarımız var. Bunları okutarak yapabiliriz. Ben seri numaralarına girerek Einhell'in kendi sitesinde hesap açarak işlemimi yaptım. Şurada bir kemer aparatımız var bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Bunun yerini, yönünü değiştirebiliyoruz. Sağlı sollu yapabiliyoruz. Akü göstergemiz şurada. Enfil olduğunu gösteriyor. Şuraya basıyoruz. Aküyü ürünümüzü geri iterek çıkarabiliyoruz. Çalışmalarımı görüyorsunuz. Varyatör bakımı yapıyorum. Duvar deliyorum. Parlatma uçları var. Flap diskler. Onları kullanıyorum. Demir deldiğim zamanlar oluyor. Metal deldiğim zamanlar oluyor. Beni hiçbir zaman yolda bırakmadı. Ama tabii en az dört amperlik bir bataryayla aküyle kullanmanız sizin artınıza olacaktır. Çünkü akünün amper değeri yükseldikçe cihazın kuvvetini arttırıyor. Aklınızda bulunsun. Şarj aletimiz böyle. Şurada görüyorsunuz altı ampere kadar çıkabilen akülerimiz var. bir buçuktan başlıyor, altıya kadar çıkıyor. Burada da şarj etme sürelerini gösteriyor bu şarj aletinde. Bunların hepsini ekstradan aldım. Bu köşelere ulaşamadığımız yerlere girmek için güzel bir aparat. Vidalama yaparken. Bu Bosch'un en kaliteli serilerinden birisi. Delemeyeceğiniz ahşap yok. üçten ona kadar aralıklı aralıklı çıkıyor.
Güzel bir ahşap ucu. Yanlış hatırlamıyorsam Bosch'un H S S serisi olarak geçiyordu. Bunları ben komik rakamlara almıştım ama şimdi servet niyetindedir. Bu da metal uçları. T S S Pointec diye geçiyor. En kaliteli uçlar şu an bunlar Bosch'ta. Delemeyeceği demir, metal, profil yok. Bunun bir tanesini kırmıştım. beş numarayı dışarıdan temin ettim. Yani kırılırsa tek tek de bulabiliyorsunuz. Bu da duvar uçları. Beton duvar dörtten başlayıp ona kadar çıkıyor. Gümüş uçlu. Şöyle açayım hatta. Yukarıya doğru çekiyoruz. Şöyle arkaya doğru atıyoruz. Şöyle kaldırdığınız zaman dilediğinizi çekip kullanabiliyorsunuz. Daha sonra koyuyorsunuz. Bir tane en büyük ucundan var. on üç milimetrelik. Bu da Bosch'un. Bazen bakım yaptıran arkadaşların işlemleri oluyor. Arka kasnağa delik açmak için ekstra. Onu bununla yapıyorum. Ayrıca şöyle bir köşe aparatım var. Bu da çok faydalı oluyor dolapta, araçlarda falan bazı işlemlerde. Yani tavsiye ederim. Etrafa toz, talaş saçılmaması için eğer ev içinde falan önemli yerlerde çalışıyorsanız güzel bir aparat. Hasarlı vida çıkarma aparatları. Bunları matkapla kullanabiliyorsunuz. Torklu somun sökme sıkmayla kullanabiliyorsunuz. Şurasıyla vidanın somunun içinde küçük bir delik açıp şurayı içine çakıp vidayı çıkarıyorsunuz. Daha profesyonelleri var. Bunlar da benim ufak tefek işlerimi görüyor. Yerleştirelim. Fiyatları nerelerde bilmiyorum ama iki bin iki yüz civarı bir şey almıştım. Çantası, şarj cihazı, iki tane iki amperlik aküsüyle beraber ürünün kendisini. Yani şu an hmm, eminim ki bunlar da üstüne koymuştur. Ama almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Avantajlarını az önce sizlere saydım. Sorunsuzca uzun yıllar kullanabileceğiniz bir cihaz, öyle söyleyeyim. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.